Burada bir geniş açılı üçgenimiz söz konusu. Geniş açımızın ölçüsü yüz yirmi derece. Bir dar açımız var kırk beş derece. Bir sonraki açımız, bu iki açımızı toplarız yüz altmış beş derece. Toplam yüz seksen olduğu için buraya da on beş derece diyebiliriz ama bunun şu anda bir kıymeti yok. Önce sorumuzu tanımaya çalışalım. Acaba biz bu sorumuzu sinüs teoremiyle mi, kosinüs teoremiyle mi yapabiliriz daha basit bir şekilde? İki açısı belli ve iki kenar uzunluğu burada verilmiş. O zaman ben bunu sinüs teoremiyle yapabilirim. Sinüs teoreminden hemen x kenar uzunluğunun sinüs yüz yirmiye oranı x bölü sinüs yüz yirmi eşittir. kırk beş derecenin karşısındaki kenar uzunluğumuz on. Sinüs kırk beşe oranı. Şimdi sinüs yüz yirmi ne demek? Sinüs kırk beş ne demek? Onlara bakalım. Şimdi ben burada bir tane basit şekilde birim çember çizeyim. Şuradan bir tane birim çember çizelim. Birim çemberimizi bu şekilde çizmiş olduk. Burası kosinüs. Buraya da sinüs olarak tarif ediyoruz. Şimdi birinciler kosinüs, ikinciler sinüstü. İşaret bakımından artı, artı. Bu kosinüs, bu sinüstü. Eksi, artı. Bu kosinüs, bu sinüs. Üçüncü bölgede her ikisi de negatif. Kosinüs, sinüs. Dördüncü bölge artı, eksi gelecek. Kosinüs, sinüs gelecek. Şimdi bize yüz yirmi derece demiş. Buraya kadar bu birinci bölgenin her bir bölgenin ölçüsü doksan derece olduğu için buraya kadar olan kısım doksan derece. Bana demek ki burada bir otuz derecelik kısım daha lazım. Onu da şuradan alabilirim. Şuradan alabilirim. Ve bizim açımız bu şekilde. Sinüsün ikinci bölgedeki işaretine bakıyorum. Bu eğer burası yüz yirmi ise geriye kalan altmış derecedir. Sinüsün ikinci bölgedeki işareti artıdır. Dolayısıyla sinüs yüz yirmi, biz sinüs altmış yazabiliriz onun yerine. X bölü sinüs altmış yazabilirim. Eşittir on bölü sinüs kırk beş olur. Sinüs altmışın ve sinüs kırk beşin değerlerini yazalım. Buradan x bölü sinüs altmış değerimiz kök üç bölü iki, kök üç bölü iki, on bölü sinüs kırk beş değerimize de kök iki bölü iki yazabilirim. Şimdi burada bize x lazım. X eşittir. İçler dışlar çarpımı yaparak x'i yalnız bırakalım. on çarpı kök üç bölü iki Kök iki bölü iki yazabiliriz. Buradan ikiler sadeleşsin. X eşittir on çarpı kök üç bölü kök iki olur. Biz paydada köklü ifade istemediğimiz için buraya bir eşnelik alalım. Kök iki ile her tarafı çarpalım. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı x eşittir on çarpı kök üç çarpı kök iki bölü kök ikilerin çarpımından da iki gelir. on ve iki sadeleşir. X eşittir beş. Kök üç ile kök ikinin çarpımı da altı olur. Bizden istenen x uzunluğu beş kök altı santimetredir veya beş kök altı birimdir diyebiliriz.